Kolon çizimi için kolon ikonu tıklanır. Açılan yüzer toolbar'da kolon geometrisine karar verilir. Dikdörtgen, dairesel, poligon kolon veya kolon başlığı çizilebilir. Kolon boyutları girildikten sonra kolon ayarları yapılır. Kolon ayarları diyaloğunda kolonun boyutları, materyali, sıva özellikleri, çizgi tipi ve ismi ile ilgili düzenlemeler yapılabilir. İstenilen değişiklikler yapıldıktan sonra tamam tıklanarak ayarlardan çıkılır. Kolon yerleşiminde aks kesişim noktalarımızı veya duvarlarımızın kesişiminde oluşan düğüm noktalarını kullanabiliriz. Projemizde kolonu yerleştireceğimiz yerin durumuna göre kolonumuzu ortalanmış, köşeye yanaşık, kenara yanaşık veya özel bir açıklıktan çizebiliriz. Köşeye yanaşık ikonu tıklıyorum ve duvarlarla aksların kesişim noktasını ilk nokta olarak belirliyorum. Bundan sonra kolonun simetrisini almak için spacebar boşluk tuşunu kullanıyorum. Referans bir nokta belirleyerek veya klavyeden Shift'i tıklayarak dik kolonlar oluşturabilir veya koordinat kutusundan açı değeri girebiliriz. Doğrultusuna karar verdikten sonra mouse'un sol tuşuyla tıklayarak kolonumuzu yerleştiriyoruz. Kolonumuza yaklaştığımızda duvar duvar birleşiminde olduğu gibi e, sıva trimlerinin program tarafından otomatik sağlandığını görebiliriz. Aynı yöntemlerle projemizdeki diğer kolonları da hızlıca oluşturabiliriz. Simetri için spacebar'ı, doğrultu için elimizdeki referans bir noktayı veya shift'i kullanıyoruz. Buradaki kolonumuz için farklı bir uygulama yapmamız gerekmekte. Yerleşim noktasını belirledikten sonra istersek paralel referans ikonu tıklayarak duvarın açısını baz alabiliriz. Yaptığımız bu uygulama koordinat kutusundaki A değerini duvarla aynı açıya sabitleyecektir. Veya E aksıyla kolonun köşesindeki nokta bize bu açıyı verecektir. Doğrultu olarak bu noktayı tıklarsak kolonumuz duvarla aynı açıda yerleşir.